ALMANYA CUMHURBAŞKANI JOACHİM GAUCK bu yılki Noel mesajında dünya genelinde yaşanan mülteci krizlerine dikkat çekti.
Brauchen die Medienmenschen mal ihr Foto.
Noel mesajında barışın sağlanması, acıların azaltılması ve daha iyi bir geleceğin inşa edilmesi için elimizden gelen her türlü çabayı göstermeliyiz ifadesine yer veren Gauck, isim vermeden Pegida adı altında düzenlenen İslam ve yabancı karşıtı gösterileri de eleştirdi. Gauck, büyük çoğunluğun Almanya'yı izole etmek isteyenlerin çağrısına uymaması bu yıl benim açımdan cesaretlendirici bir deneyim oldu dedi.
Weiter und Sie haben die Regie.
Gauck mesajında ayrıca savaşlar, iç çatışmalar ve terörün insanları huzurundan ettiğini dile getirdi ve ancak korkuların etkisi altında kalmamalıyız. Bu bakış açımızı da olumsuz etkileyecek, bizi cesaretten yoksun bırakacak, küçültecektir ifadelerine yer verdi.
Mit einem politischen Hintergrund äh, noch. Äh
Gauck, yurtlarda, hastanelerde, kalkınma projelerinde ve Ebola ile mücadele merkezlerinde görev yapanları da kutladı. Uluslararası kriz odaklarına dikkat çeken Gauck, barışın kendiliğinden sağlanamayacağını hatırlattı. Gauck, Almanların mutlu ve özgür bir şekilde yaşamasını mümkün kılan barış, sorumlulukları da beraberinde getiriyor. Medeniyetimiz ve demokrasimiz çatışma, nefret ve ölüm saçan şiddete karşı duruyor dedi.